Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren kağıt fabrikasında yangın kısmen kontrol altına alındı. Toprakkale ilçesindeki fabrikanın depo bölümünde başlayan yangına Osmaniye Belediyesi itfaiye ekipleri müdahale etti. Yangının hızla büyüyerek yayılması üzerine çevre ile belediyelerden de itfaiye ekipleri bölgeye yönlendirildi. Ekiplerin yangını söndürmede yetersiz kalması üzerine Adana Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı yangın söndürme helikopteri olay yerine çağrıldı. Yaklaşık elli kişilik ekibin müdahale ettiği yangın kısmen kontrol altına alındı. Öte yandan zaman zaman patlama sesi duyulan fabrikanın çatısında çökme meydana geldi.